Yine güzel bir soru. Bak, parçada numaralanmış sözcüklerden hangisinde belirtme durum eki? Ben bunu nerede bekliyordum arkadaşlar? Size iki bin yirmi dört T Y T'de sorulur demiştim ders anlatırken, ama nerede geldi? M S Ü'de karşıma çıktı hocam. Şimdi sonuçta bir kamu sınavı Ö S Y M belirtme ekiyle hal ekinin ayrımlarından ya da ad durum ekleriyle iyelik ayrımlarını birbirine karıştırmayı sever. Bu soru geldi, bitti mi? Hayır. Yine benzer bir soru gelecek. Yine beklemede kalıyoruz. Dönelim sorumuza. Hangisi belirtme durum eki almıştı hocam? İsmin halekleri vardı benim Türkçemde. Neydi onlar? beş tane halekim vardı benim. Yalın hali vardı. Belirtme hali vardı hocam. Belirtme halinin ekleri neydi? I, I, U, Ü oluyordu. Başka hocam benim yönelme halekim vardı. Bu neydi hocam? E, A idi. Benim bulunma halekim vardı. Bu neydi hocam? D, D idi. Bir de benim ayrılma halekim vardı arkadaşlar. Şimdi ayrılma haleki dediğim zaman da dendan aklıma gelecekti. İsmin beş tane haleki vardı arkadaşlar. Onlar da bunlardı. Şimdi soru bizden hangisinde bu eklerden biri yoktur diyor. Hatırlarsanız biz ismi konuşurken tamlamaları konuşmuştuk. Demiştik ki Türkçe'de üç tane isim tamlaması vardı değil mi? Neydi onlar? Belirtiliydi, belirtisiz ve zincirleme isim tamlamaları vardı canlar. Ne demiştik belirtili? Belirtili isim tamlamasında demiştik ki hem tamlayana hem tamlanana ek alan isim tamlamalarıydı. Şimdi size bu kalıpta sorular çözerken şunu da söylemiştim. Hiçbir zaman altı çözülü, altı çizili sözcükler sana sorunun cevabını vermez hocam. Niye? Bu çizili sözcüklerin ya önüne ya arkasına bakman gerekiyor ki bunun türünün ne olduğunu anlayabilesin. Şimdi <clears throat> gelelim soru kalıbına geri. Belirtme almamıştır. Bak, Ömer Seyfettin'in ahlakı konu edinen öyküleri. Ömer Seyfettin'in ne hocam? Öyküleri. Şimdi burada nasıl bir tamlama var arkadaşlar? Belirtili isim tamlaması. Yani hem tamlayan ek almış hem de tamlanan ek almış. Tamlananın diğer ismi iyelik. Tamlayanın diğer ismi ne hocam? İlgi eki. Şimdi sorumuzdayız, devam ediyoruz. Bu belirtili isim tamlamasıymış. Yani buradaki öykülerindeki i neymiş hocam? İyelik. Bana diyor ki belirtme durum eki almamıştır. Bu iyelik olduğuna göre demek ki hal eki değil. Cevabım çıktı. Tamam, cevap Adana. Sorun yok ama diğerlerine de bir bakalım.
Şunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Eğer bana iyeliği soruyorsa ben isim tamlamalarını da arayacağım. Eğer bana belirtme halekini soruyorsa hocam sıfat fiil bağlamında bakabilirim. Mesela şimdi şöyle bir şey desek, diyor ki bu öykülerde karışıklıkları ve bunalımları fırsata dönüştürmeye çalışın. <clears throat> Şöyle bir şey desek burada. Hangi öykülerdeki bunalımları? Bu öykülerdeki bunalımları değil mi? Hangi sorusunu sordum şu araya? Direkt cevabı aldım. Buna sıfat tamlaması yani S T dersek bu zaten iyelik isim tamlamasıydı. Devam edelim. Diyor ki değişen koşullar. Hangi koşullar canlar? Değişen koşullar. Ne var burada yine? Sıfat tamlaması var. Gelelim bir aşağıya. Bak ne diyor orada? Kimseleri. Ne dedik? Sadece altı çiziliye bakmıyoruz. Hangi kimseler? Değiştiren kimseler hocam. Direkt olarak burada da ne varmış? Sıfat tamlaması varmış. O zaman B'de sıfat var. C'de sıfat var. D'de sıfat var. Devam ediyoruz. Diyor ki tür kişileri. Bu tür kişiler hangi tür kişiler? Bu tür kişiler. Burada da ne oldu hocam? İşaret sıfatı yani sıfat tamlaması. Neymiş hocam? Dört tanesi de sıfat tamlaması varmış.